Evet arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde QVideoWidget sınıfını göreceğiz. Biz bu sınıfı kullandık arkadaşlar daha önce ama sadece kullanmak maksadıyla yani bir fonksiyona parametre olarak vermek maksadıyla video widget'tan bir nesne oluşturduk ve o kullandığımız fonksiyonu parametre olarak verdik. Tabii çok yakın bir sürede gerçekledik bunu. Media Player yaparken, QMedia Player sınıfını kullanırken QVideoWidget'ı kullandık. Niye? Çünkü QMedia Player'daki oynatacağım videoyu hangi widget'ta yani oynatmam gerektiğini nesneye bildirmek için bu sınıfı kullandım. Dikkat ettiyseniz zaten arkadaşlar QVideoWidget widget sınıfından ve Media Bindable Interface'ten inherit edilmiş. Yani bir widget aslında ama özel bir widget. Niye? Çünkü videoyu oynatma, yani arkasında videoyu oynatmayı sağlıyor. Biz bunu Media Player'de kullanmıştık ama içindeki fonksiyonları kullanmadık arkadaşlar. Şimdi gelelim o fonksiyonlara arkadaşlar. Şimdi aslında şöyle slotlarına bakalım. Bakın. Set Aspect Ratio Mode bunun ne yapıyor? Videonun boyutuna göre genişletilebilir veya içeriğine göre genişletilmeyecek şekilde ayarlama yapıyorsunuz. Bunu geçiriyorum arkadaşlar. Bunu özellikle inceleyebilirsiniz siz. Örnek olarak help'inde var ama set brightness bu hepimizin bildiği set contrast, full screen'de yani kullanabilirsiniz ama ben geçeceğim. Set hue ve set saturation. Bu fonksiyonlar üzerinde yoğunlaşacağım arkadaşlar. Yani bunları nasıl kullanmamız gerekiyor? Onu bir görelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bakın yine gidiyorum. Pro dosyamdan multimedya, aynı şeyleri her seferinde söylüyorum ki yapıyorum ve sizle birlikte yapıyorum. Bunun sebebi özellikle unutulmasın diye. Şimdi ne yapalım? Header file'ımıza bir include Q media player oluşturdum. Include bakın Q video widget. Bakın arkadaşlar ne oldu? Video widget'ı bulamadık. Gelmedi. Bakın header file. Neyi unuttuk? Buraya multimedia widget. Bakın bunu da bu paketi eklediğimizde, Q'mu eklediğimizde şimdi gelelim arkadaşlar. Video bakın widget geldi. Evet arkadaşlar bu iki Nesnemden de birer tane sınıftan birer tane nesne oluşturalım. QMediaPlayer yıldız M Media Player dedim ve QVideoWidget yıldız M Video Widget dedim. Şimdi arkadaşlar hemen geliyorum. Bakın. En başta M Media Player New QMediaPlayer diyoruz. Bakın. Parent alıyor. Evet. Evet. İstersek evet this diyelim. Parent'ımızı verelim. Şimdi arkadaşlar Media Player'imizi aldık. Onun haricinde ne yapmamız gerekiyor? Hemen ona da bakalım. Video widget'ımızı aslında bir de onu da new ile oluşturalım. New QVideoWidget. Bunu da oluşturduk. Bakın. Buna da this diyelim. Evet, video widget'ımızı da oluşturduk arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar şimdi video player'ımıza, media player'imize pardon, media player'imize bir çalması için tabi media player'imize set media diyoruz. Bakın QMediaContent nesnesi alıyor. Hemen bakın QMediaContent diyoruz. O nesneyi de açtığımızda bakın URL Q URL bakın from local file diyorsunuz. Mesela nerede vardı? Ben hemen daha önce bizim ses dosyalarımız vardı. Bakın videoda şu videodaki şurayı alıyorum. Path olarak veriyorum arkadaşlar. Şunları düzelteyim. Şu tarafa doğru yaparsak daha doğru olur. Evet. Bir tane dosya verelim arkadaşlar. Bir tane dosya verelim. Şunu verelim arkadaşlar. İsmini alıyorum. Ve şöyle yapıştırıyorum. MP4'tü. Evet. Bunu bize çalması için verdik arkadaşlar. Değil mi? Evet. Şimdi tabii şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Tabii biz bunu Media Player'in bakın M Media Player'in set Set video output arkadaşlar. Video output'u bakın. Burada 3 tane fonksiyon var. QVideoWidget parametresi QVideoWidget olan bir fonksiyonumuza hemen ve bakın pointer, dikkat ettiyseniz pointer mouse'um çalış, evet, bakın pointer, bir daha yapıyorum. Üçüncüsüne geliyorum. Evet, pointer alıyor. Bizim zaten nVideo widget'ımız neydi? Pointer'dı arkadaşlar. Verdik. Artık bakın M Media Player play diyorum. Artık çalıştıralım arkadaşlar. Tabi burada bir şeyler daha yapmamız gerekiyor ama neyse. Bir çalışsın, bir görelim. Şurada oluşturdu arkadaşlar.
Tıbbi maske sırasında dikkat edilmesi gerekenler.
Bakın. Ses geliyor.
Tıbbi maskenin burun, ağız ve çeneyi de içerisine alan bölüm kısmına asla dokunulmaz.
Evet, sesi duydunuz. Şimdi şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Biz main window'umuza gelelim. Şimdi video widget'ımızı kullanacağımız için şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın slider'larımızı. Şu mouse'um biraz sıkıntılı arkadaşlar. Slider 1, slider 2, slider 3, slider 4. Evet arkadaşlar, şuna ne diyelim? HRZ slider buna ne diyelim? Aslında ilk şeyimiz neyse ona bir bakalım. Brightness. Evet. Brightness dedik. İkincisi neydi arkadaşlar? Hemen bakalım. Contrast var. Evet, onu da diyelim. HRZ slider contrast da dedik. Üçüncüsü hue diyebiliyorum. Evet. Arkadaşlar bu parametreler neler yarıyor, ne işe yarıyor, ne işe yaradığını daha çok bu resim işleriyle uğraşanlar, grafik tasarımcılar bilir ama brightness'ı aydınlık olarak, kontrast zıtlık olarak şey yaptığını ve hue'nun da renk doygunluğu olarak diye biliyorum ama yanlış da olabilir. Evet. Yani renk işlemlerini hue ve saturation üzerinden ayarlıyorlar diye biliyorum. Saturation. Evet. Evet arkadaşlar, slider'larımızı da ayarladık. Bakın şimdi buraya bir tane Şöyle yok. Şunları bir seçip şöyle evet, vertical layout ekledim ve sonra şöyle ekledim. Evet. Şimdi benim bir tane vertical layout'um var burada. Hemen arkadaşlar bakın. Şunu yapacağım burada. Onu göstermek için yaptım. User interface'indeki vertical layout'a bunu da görelim arkadaşlar. Insert widget diyorum. Bakın sıfırıncı şeye M video widget'ımı insert ediyorum arkadaşlar. Ve bakın çalıştırıyorum. Doğru değil mi? Vertical layout. Evet arkadaşlar bakın.
Tıbbi maske kullanımı sırasında dikkat edilmesi gereken. Tıbbi maskenin burun, ağız ve çeneyi de içerisine alan ön kısmına asla dokunulmaz.
Bakın gördüğünüz gibi şimdi slider'lar altta,
Kazara dokunulursa eller lütfen normal yıkanmalı veya arka kilitli el ile
video widget'ım da yukarıda yer aldı. Insert çünkü ilk başa insert ettim. Şu oluşturduğum vertical layout, şunları oluşturduğum vertical layout'ın en başına insert ettim. Evet arkadaşlar şu an gördük. Ama şimdi yapmak istediğim şuydu arkadaşlar. Bakın şuraya gideyim. Public slot diyor. Bakın bu video widget'ımızın public slotları var. Yani maksadım şu arkadaşlar, göstereyim.
Tıbbi maske kullanımı sırasında dikkat edilmesi gereken.
Şu slider'ları, şu sesi kısayım biraz.
Tıbbi maskenin burun, ağız ve çeneyi
Pardon. Bakın slider'ları oynattıkça tabi buraya yazmam lazımdı. Bu brightness diye yazmam gerekiyordu. Bu işte contrast diye yazmam. Bunları oynattıkça o slotları çalıştırmam gerekiyor. Sinyal slot mekanizmasını yapacağım arkadaşlar. Bakın connect dedim. Neyin? User interface'deki HRZ ilk önce brightness'ı, slider brightness'ı ve Q slider'ın neydi arkadaşlar? Move slider move. Evet. Hareket ettirildiğinde slider'ı diyorum ki ne olacak? Evet. M video widget'ımın Q video widget set brightness. Evet. İkisi de birbirine uyuyor arkadaşlar. Niye? Çünkü bakın slider move'un integer position, bakın şurada int position set brightness'ında O da integer alıyor. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi benim şuraya gidip mouse'umu toparlayayım. Evet. Şuna minimum eksi 100, maksimum da artı 100 olacak şekilde ayarlayalım. Çünkü bakın set brightness'a gittiğimde bakın eksi 100 ile 100 arası. Default değeri de 0 zaten. Arasında değer alıyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın bir de şunun şuraya tooltip'ine, nerede tooltip arkadaşlar? Evet. Brightness diye yazalım arkadaşlar. Evet, yazdım. Şununkine tooltip'ine contrast diyeyim. Şu hue olsun. Şu da tooltip'ine yazıyorum arkadaşlar. Saturation olsun. Evet. Tooltip'lerini yazdık. Ve hatta şeylerini de ayarlayalım. Bunların hepsi arkadaşlar eksi 100 ile artı 100 arasında. Bakalım yine. Kontrast evet. Hepsi evet arkadaşlar. Hepsi eksi 100 ile artı 100 arasında. Ben bunları vereyim. Eksi 100 de <clears throat> baştan veriyorum arkadaşlar. Artı 100. Şuna geçiyorum. Eksi 100 ile artı 100. Şuna da geçeyim. Evet, hepsine verdim arkadaşlar. Default değeri de 0 arkadaşlar hepsine. Şimdi geliyorum. Main window'uma geliyorum. Evet. Şeyi yazdık. Şurayı şöyle biraz çekeyim. Şimdi diğerleri için de yazıyorum. Connect. Bakın burada ne diyorum arkadaşlar? User interface'deki HRZ contrast'taki nesnemden çıkacak QSlider, değil mi? Sinyalim slider move sinyalim benim NVideo widget'teki QVideoWidget yazıyorum. Bakın. Set contrast slotumu bağlıyorum ve orayı set ediyor arkadaşlar. Bakın şunu unutmayın arkadaşlar. Slider move'un sinyalindeki emit ettiği sinyalde bir position, yani slider'ımızın pozisyonu değer olarak veriliyor. Bu da set contrast'ta parametre olarak gidiyor. Bunun da arkadaşlar dikkat edin, bakın bir integer contrast parametresi var. Gördüğünüz gibi. Mouse'um toparla. Evet. Evet. Bunları tek tek yapıyorum arkadaşlar. Connect User horizontal yine slider hue, şunu şuradan alıyorum. Hatta şuraya kadar alıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıştırıyorum. Şimdi slider move olduğunda mwidget'ın nesnesinin bu sefer set hue dediğimiz slotu çağrılacak. Evet. Şimdi şunu komple arkadaşlar kopyalıyorum. Hızlı olması açısından. Slider bu değil de slider saturation, pardon. HRZ saturation'ı yaptık. Slider move olduğunda yine bakın burada da set saturation. Set saturation. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi connect'lerimi de yaptım. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Bir görelim bakın. Bakın. Şöyle bir açayım. Evet, sıfırda bakın. Şu an konuşuyor tabi de. Bakın.
Asla dokunulmamalıdır.
Evet. Play dediğimiz için çalışıyor şu an.
Kazara dokunulup eller su ve normal sabunla yıkanmalı veya akıl el şekilde
Bakın. Şimdi brightness şöyle tooltip'te gelmesi lazım. Brightness. Evet, ekranda gördünüz. Hepsinin şeyi gelecek.
kirlenir veya mutlaka yenilenir.
Masum. Evet. Şimdi bakın.
Tüm maskeler asla ortak kullanılmamalıdır.
Bakın. Brightness'ını açıyorum. Beyazlaştı.
Kullanılmış maske kirlenmemiş ürünün üzerinde asla tekrar kullanılmamalıdır.
Koyulaştırıyorum. Evet. En sona getirdim. Koyulaştı. Şimdi otura getirdim. Evet. Şimdi kontrastını bakın açıyorum. Bakın. Evet. Video bitti. Evet. Yeniden bir çalıştıralım. Hatta şöyle bir şey var mı? M Media Player set loop set burada set playlist position yok, bir dakika. Set order all. Bir şuna bakayım. Yok, buradan değil de aslında devamlı çaldıracağımız bir şekilde ayarlamak mümkün mü diye baktım ama neyse arkadaşlar, onu bulamadık. Şöyle diyelim. Biz yukarımıza gerek yok. Hiç gerek yok. Bir daha çalıştırıyorum arkadaşlar.
Bakın.
Tıbbi maske kullanımı sırasında dikkat edilmesi gereken.
Kontrastı ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın.
Tıbbi maskenin burun, ağız ve çeneyi de içerisine alan ön kısmına asla dokunulmamalıdır.
Bakın gördüğünüz gibi arttırdığımda ve yeniden ortaya getirdiğimde bakın daha da kapatıyorum.
Kazara dokunulursa eller su ve normal sabunla yıkanmalı veya alkollü el antiseptiğiyle ovulmalıdır.
Evet, gördüğünüz gibi. Bakın hue'yu çalıştırıyorum. Bakın renk üzerinde oynama yapıyor.
Tıbbi maske kullanım sırasında kirli, nemlenmiş veya yırtılmış mutlaka
Gördüğünüz gibi. Bakın biraz daha arttırıyorum. Bakın renkler değişiyor.
tıbbi maskeler asla ortak kullanılmamalıdır.
Ve bir de saturation'a bakın.
Kullanılmış tıbbi maskenin kirlenmediği düşünülse bile asla tekrar kullanılmamalıdır.
Bakın saturation renkler üzerinde daha da bakın gördüğünüz gibi. Bir daha çalıştıracağım. Bunları bir daha görelim. Saturation'ı bir daha görelim arkadaşlar.
Tıbbi maske kullanımı sırasında dikkat edilmesi gereken.
Bakın. Bakın. Saturation
Tıbbi maskenin burun, ağız ve çeneyi de içerisine alan ön kısmına asla dokunulmamalıdır.
renk iyice bakın değişti. Şu tarafa aldığımda renk
Kazara dokunulursa eller su ve normal sabunla yıkanmalı veya alkollü el antiseptiğiyle ovulmalıdır.
doygunluğunu değiştiriyor rengin. Bakın hue'da gördüğünüz gibi arkası açık mavi iken bir anda yeşilden doğru böyle ton veriyor anladığım kadarıyla.
Tıbbi maske kullanımı sırasında kirli, nemlenmiş veya yırtılmış mutlaka
Bir ton veriyor arkadaşlar.
tıbbi maskeler asla ortak kullanılmamalıdır.
Gördüğünüz gibi.
Kullanılmış tıbbi maskenin kirlenmediği düşünülse bile asla tekrar kullanılmamalıdır.
Bakın kontrast da evet komple zıt bir şekilde ayarlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin kendi video widget'ınızı bir media player yaptığınızda onun brightness'ını, kontrastını, o videodaki değişiklikleri yapmanızı imkan sağlıyor. Bunları kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, QVideoWidget sınıfını da görmüş olduk. En azından bize verdiği fonksiyonları tanımış olduk. Bunları kullanabiliriz çünkü. Bir media player yapmak istediğimizde kendimize media player yapmak istediğimizde bunları kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizi burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.